Diyarbakır, birçok uygarlığın bereketini ve izlerini taşır bu mümbit topraklar. Ve merkezinde bir kültür hazinesi saklar, Sur dediğimiz. İç kaleden başlar ve Dicle ile nefes alır bu tarihi hikaye. Ve şimdi binlerce yıllık bu tarihi topraklar canlanıyor. Bereket hikayesi yeniden yazılıyor.
Diyarbakır'ı otantik haliyle yeniden inşa edilmesi için birçok arkadaşımızı görevlendirdik. Ben de yapılacak ihya ve inşa faaliyetiyle ilgili detaylı bir briefing alacağım. Ama inşallah Diyarbakır, o güzel Diyarbakır, o köklü şehir geleni yansıtacak şekilde tekrar inşa edilecek.
Tarihe tanıklık eden bu surlar tüm heybetiyle yeniden dikilecek Dicle'nin karşısına. Sur açacak kapılarını tüm endamıyla. Yeniden güzelleşecek bu kıymetli şehir. Camiler, mescitler yeniden selamlayacak gelenleri. Bursa Ulu Camii'ye kardeş, Diyarbakır'ın Ulu Camisi'nin minaresinden yükselen ezanlar hiç dinmeyecek. Diyarbakır evlerinin kapılarında bulunan hayratlar gürül gürül akacak ve şehrin susuzluğunu giderecek yeniden. Sıcak yaz günlerinde avlular serinlemek ve dinlenmek isteyenlerle dolacak. Avlularda bulunan süs havuzlarının sesi çocuk kahkahalarına karışacak. Çardaklar güneşe kafa tutacak, gölgesinde ağırlayacak ev halkını. Eyvanlar sohbetlerle keyiflenecek yeniden. Evlerin salonlarında Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın el işçilikleri sergilenecek. Aileler huzur bulacak yeniden. O güzelim sedirler ve halılar hayranlık uyandırmaya devam edecek. Her avlu bir aile hikayesine dönüşecek. O tarihi merdivenlerin her bir basamağı geleceğe ilham verecek. Neşe saracak tüm avluları, odaları. Meşhur dört ayaklı minare herkese hatırlatmaya devam edecek birliğimizi, beraberliğimizi. Hazreti Süleyman Camii ve 27 sahabenin kabri yeniden ağırlayacak ziyaretçilerini. Yine eskisi gibi şenlenecek Suriçi'miz. Surlar bir başka gülümseyecek gelenlere. Güzelliğe doyacak ziyaretçiler. Tarihi revakları yeniden bulacak kimliğini. Huzur dolaşacak sokaklarda. Dostluklar yeşerecek, biz olacağız yeniden. Sur olacak yeniden geleceğimiz. Çünkü en güzel gelecek geçmişten gelendir. Sur, yeniden. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık.